Herkese Amatör Hobici kanalımdan merhaba arkadaşlar. Bugün iki katlı kovanımı kontrole geldim. İki katlı kovanımda bir tane çerçevemde e, ana memesi yapmış e, çıta vardı. Bunun kontrolünü yapacağım. O çıtalar eğer mevcut ana arı tarafından memeler kesilmediyse o memelerle birlikte bir de bölme yapacağım arkadaşlar. Şimdi kontrol etmeye başlayacağım ama önce bir yanına bir kovan getireyim. Açması kapaması kolay olsun. <clears throat> Önce şu kovanımızı bir açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, açıyoruz. Şimdi şu çıtamızı bir kontrol etmeye başlayalım arkadaşlar. Kapatırım onu biraz sonra.
Şimdi bu kovanımızda üstten kabarmamış çıtaları vermiştik. Bayağı kabartmaya başlamışlar. Yavrular vardı arkadaşlar bunda da. Yavru durumlarına, yavruları da bayağı sökmüş ve sökülen yerlere bal basılmış. Güzel. Tam istediğimiz gibi. Üst tarafta, üst kovandaki durum gayet güzel. Evet, burada da kapanan gözler var. Yavrular var. Ana arı buraya çıkmış olabilir. Bu tarafı bal. Bakın şuraya bir tane ana yüzüğü yapmış. Şuraya da bir tane ana yüzüğü yapmış gene. Şuraya da yapmış. Arkadaşlar bu ana yüzüklerinden kurtuluş yok. Hem de sütlendirmişler. Kovan, bu kovan illa ben oğula gideceğim, oğul vereceğim diyor yani. Başımızda bir sıkıntımız var. Sürekli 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 meme keser olduk. Yani hem de sütlendiriyorlar. Üstteki çıtada bile atmış ve oralara şey yapmış arkadaşlar. Buradaki ürünler burayı kabartılmış. Burada petekten kaymış şurası. Şimdi üst tarafta başka meme yok. Memeleri kestik tekrardan. Şimdi alt tarafa bakacağız. Kontrol edeceğiz. Bunu şöyle şu yukarıya alayım. Asıl benim merak ettiğim alttaki çıtalardaki durum. Çünkü bu alttaki çıtalarda meme vardı. Daha önceden yapılmış. Onların durumuna bakmamız lazım.
Varroa şeridini alalım. Artık onun da özelliği gitmiştir zaten varroa şeridinin. Şöyle en baştan bir bakalım durumu ne. En sonunda zaten bir tane şerbetliğimiz vardı. Buradaki yavrular sökülmüş en sondaki. En son çıtada yavrular vardı. Bunların yerine de kurtçuk da var, larva da var. Evet. Ana arı buralara gelmiş gözüküyor. Çünkü bunda larva yoktu, bunda hiç. Larva veya kurtçuk yoktu. Evet. Bunda günlük var. Günlük yumurtamız var. Ana arımız devam ediyor faaliyetine. Bu güzel. Güzel bir şey. Yani ana arımız e, bazı sıkıntılar çekmiştik. Ana arımızı yanlışlıkla başka kovana aldık. Sonra o kovandan tekrar kendi kovanına aldık ve geri kesme ihtimali vardı. Kesmemişler. Ama ama yani yüzük üretmeye de devam ediyor. Böyle gizli saklı yerlerden yerlerde kovan okula gideceğim diye zorluyor. Biz de bu dönemde gitme kardeşim. Bu dönemde gitme. Bir balını alalım. Seni böleceğiz, edeceğiz diyoruz ama kovan arılar bize inanmıyor. Tabi arıların bir doğası var. Arıların doğasına göre arılar kendi bildiğini okuyor arkadaşlar. Şimdi şöyle çok dikkatli bakayım da ana arıyı ana arıyı bölmeyelim diye uğraşıyorum. Çünkü bu e, kovanlarımızda şey var. E, önceden yapılmış yüzükler var. Bu yüzüklerden bu yüzüklerden bölme yapacağım arkadaşlar. Bak şurada da kapatmış neredeyse ya. Ya ana arı yumurta attığı halde ana arı bak yukarılara hep yumurta atmış. Sökülen yerlere yumurtalarını atmış. Kapanan var.
Kapanmak üzere yavrular var. Sonra bak şu alt taraf komple meme. Kapanmak üzere olan var. Yeni atılmış yumurtalar var. Yani arı, ana arı güzel de yumurta atıyor ama arı neden ben oğula gideceğim diye ısrar ediyor hiç anlamış değilim. Yani ben üreyeceğim diyor galiba. Ben anlamıyorsun diyor bana. Allah. İşte bu olmadı. İşte bu hareketimiz biraz sıkıntılı oldu. Arılar biraz sakinleşsin. Şöyle bir toplansın bir araya. Böyle. Acemilik de böyle arkadaşlar. Hem kontrol edip hem bakalım hem edelim derken arıyı hırpalayabiliyoruz. Bunda komple bal var. Bunda hiç yumurta yumurta bir şey yok. Bunda sadece bal var. Bunu en başa koyabilirim. Şimdi bizim asıl memeli kovan burada. Memeli petek daha doğrusu. Evet, şimdi memeler kapanmıştır tahminime göre. Evet. Çoğu kapanmış. Çoğu kapanmış. Bir tane kapanmayan, kapanmak üzere olan var. Şimdi bundan bölme alacağız. Buralarda var bayağı. Şimdi ana burada mı diye bir kontrol edeyim. Heh, şuraya bakın. Görülüyor mu? Onlarca meme. Arı gideceğim diyor yani. Ben oğula gideceğim diyor. Burada anayı görmedik.
Anayı görüp de bölme yapabilirsem çok güzel olacak aslında. Şimdi bu çıtayı, evet. Burada da günlükler var. Bu çıtanın kabarmış yerlerinde de günlükler var. Ana arı aslında çıtalarda çok iyi de geziyor. Yani en başta da sonlara doğru da günlük yumurtaları atmış. Atıyor da. Ama arı nedense ben diyor oğula gideceğim. Oğula gideceğim. İlla demiyorum. Engelleyebilecek miyiz? Bu oğul işini merak ediyorum. Bu da ballı arkadaşlar. Buna da bal basmış tamamen. Mesela ana arının burada olma ihtimali çok düşük. Çünkü her tarafı bal bastığı için ballı polenli. Ballı polenli olduğu için ana arı buralarda olma ihtimali çok düşük. Şimdi şurada bir meme var. Hemen sütü de basmış içine. Kalabalık arı, bir de acemiyiz. Onun için ana arıyı zor buluyoruz arkadaşlar. Bu ballı polenli bir çıtamız. Evet, şuradan erkek göz, erkek arılarda çıkıyor arkadaşlar. Çıkmaya devam ediyor. Şimdi bu ballı polenliği de bölmemize alabiliriz.
Çünkü bölmemizde bir ballı polenli olması lazım. Şurada meme var mesela. Memeyi keseceğiz. Yalancı zaten. Onda bir şey yok. Buna iyice bakayım. Bunu da alacağım. Evet, çıtayı aldım arkadaşlar. Çıtayı da bunu aldım. Şimdi tekrar şöyle bir anaya bir bakayım şunlara. Kovanımıza.